Son yapım aşamalarımızı yapıyoruz. Bundan eksik olarak tavanımız, karton piyerimiz, dolap kapağımız ve halımız kaldı. İlk olarak karton piyerimizi yapacağız. Tab görünüşten line ile buradan çizgimizi çiziyoruz. Evet, bunu çizgimizi çizdikten sonra bazı şuradaki ayarlarımızı da yapalım. Tam olarak oturtalım şunlarımızı şu şekilde. Evet, gayet iyi. Front penceresine geçip arkadaşlar, karton piyerimiz için şimdi bir tane şey yapacağız. Tabii buradaki rendering bölümünü iptal ettikten sonra bunu tavana çekelim. Bir tane karton piyer deseni yapacağız. Yine aynı line çizgimiz ile basit bir desen olacak. Fazla abartıya kaçmadan şu şekilde bir tane karton piyer modeli yapalım. Vertex modunda şunu biraz şöyle yükseltelim. Evet. Buradaki iki verteximi seçip chamfer komutuyla bunları biraz yumuşatacağım. Şu şekilde. Bunu yumuşattıktan sonra arkadaşlar <clears throat> biraz önceki çizdiğimiz line çizgimizi seçip sweep modifier'ını uyguluyoruz. Buradan pick deyip son çizdiğimiz deseni seçtikten sonra perspektif ekranımızdan bakalım. Gayet iyi. Biraz şu şekilde büyütmemiz lazım. Evet. Tabi biraz da tavandan düşürelim. Banyoda da aşırı derecede bunu yapmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi. Biraz da şu şekilde, pardon, line'ımızı seçeceğiz.
Bu şekilde düşürdükten sonra şöyle bakalım. Gayet güzel. Tab ekrandan bunu ayarlayabiliriz. Editable Poly moduna çevirip vertexlerini bu duvarlara 0 şeklinde ayarlayacağız. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane de zemine box çizeceğim. Box'ımızı da bu şekilde ayarlayalım. Aynı box'ımızdan bir tane shift tuşuna basılı tutarak yukarı tavana çıkaracağım. OK diyorum. Banyomuz bu şekilde. Şimdilik hazır. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar <clears throat> dolap kapaklarımızı şey yapacağız. Önce şuraya iki tane raf atayım. Dolabımız için. İnce ve şöyle iki tane raf olacak. Şu şekilde. Bunu da duvarımıza şöyle sabitleyelim. Tabi bunu diş fırçası falan filan koymak için kullansınlar. Bunu biraz şu şekilde üsttekini seçeyim. Biraz daha incelttikten sonra bir tane kopyasını altı oluşturalım. Evet. Bu şekilde yaptık. Bakalım genişliği peki nasıl olmuş. İkisi de çok dışarıda. Şu şekilde olması yeterli.
Geriye son kalan arkadaşlar yapacağımız halımız var. Şuraya bir tane küçük halı yapalım. Bir tane de klozetimizin önüne halı yapalım. İlk olarak klozetimizin önüne halı yapalım. Line komutuyla şu şekilde. Line ile çalışırken arkadaşlar biraz bozuk çalışabilirsiniz. Bu normal. Bunu daha sonradan düzeltebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz klozetimizi şöyle yakınlaştıralım. Buradaki verteximizi şöyle açalım. Evet. Bunu da yaptıktan sonra şuradaki iki verteximi biraz yumuşatmak istiyorum. Şöyle yapayım. Biraz daha yumuşatayım. Şu şekilde. Evet. Line'ımıza bir extrude değeri vereceğiz. Buradan da biraz yukarıya çıkaralım. Şu şekilde. Hatta -5 çok kalın. Bakın gördüğünüz gibi çok kalın oldu -5. Şöyle inceltelim. Fayansımızın üstünde olacak şekilde. Bir de buna mesh smooth uygulasam nasıl olur acaba? Onu deneyeceğim. Delete ile sileyim onu. Gerek yok. Bir tane de banyomuzun acaba neresine, dolabın önüne mi koysak şöyle, yoksa tam ortaya mı koysak? Dolabımızın önüne koyalım ki ortada da yaptığımız fayansımız görünsün. Plane ile şu şekilde bir tane halı koyacağım. Evet arkadaşlar, bu halımızı da biraz daha düşürmemiz lazım. Banyo modelleme dersimiz hemen hemen bitti. Son olarak buraya herhangi süs ya da spot lamba koymayacağım arkadaşlar. O dersi bir dahaki ders serilerimizde size göstereceğim. Buraya bir tane de kulp yapalım. Yine line komutu ile şu şekilde bir tane kare çiziyoruz.
Vertex moduna geçip arkadaşlar buradaki iki vertex'ini seçip chamfer ile önce böyle bir yumuşatalım. Sonra tekrar seçiyoruz. Ve tekrar şu şekilde yumuşattığımız zaman dolap kulpumuz oluyor. Buna bir tane de kalınlık vereceğiz rendering bölümünde. Değeri çok kalın olduğu için şu şekilde yeterli. Şuradaki vertexleri biraz geriye çekeyim. Evet. Bunu da dolabımıza yerleştirebiliriz. Şuradaki vertex'te biraz sorun var gibi. Dolabımıza yerleştireceğiz. Perspektif ekranımızdan da dolap kulplarımızı tam olarak oturtalım. Şu şekilde ayarlayalım. Bir tane de buraya koyalım. Kalınlık değerlerine baktığımız zaman çok ince olmuş. Bu şekilde biraz şöyle açalım. Bunun bir kopyasını oluşturacağım hemen aşağıya. Evet. Bunun önündekini de sildim. Evet arkadaşlar, dolap kapaklarımızdaki kulplarımız da tamam. Şu an banyomuz modellemesi bitti. Modelleme yaparken arkadaşlar size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu şekilde modellemenizi yaptığınız zaman devamlı kaydedin. Benden size bir tavsiye. Banyomuzda başka eksiğimiz, havlumuzu yaptık, onu yaptık. Diğer aparatlar var arkadaşlar. Banyo için gerekli malzemeler. Diş macunu, diş fırçası, tuvalet kağıdı. Bunları yapmayacağım. Bunları siz yaparsınız. Şuraya bir tane isterseniz havlu pan yapalım. Havlu panımızı nasıl yapacağız? Plane ile bir deneyelim. Şu şekilde bir tane plane yapalım. Segment sayısını çoğalttım. Bakalım olacak mı? Klozetimizin üstüne bir tane. Bunu arkadaşlar Lattice modifier'ını uygulayacağım.
Evet, değerleri çok yüksek. Bunu dairesel bir modele çevirmeye çalışacağım. Bu bile çok fazla oldu. Onu da silelim. Buna en güzel değer galiba 4 olacak. 4 bile fazla. 3 yapsak 3 olabilir. Duvarımıza da onu bu şekilde duvarımıza oturtalım. Evet. Havlu panomuzu da bu şekilde yapmış olduk. Biraz düşürmek istiyorum şu şekilde. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sahnemizi render alacağımız şekilde sabitleyelim. Bu şekilde render alacağım için sahneme bir tane vray pixel kamera kullanacağım. Bunu gelişi de güzel koyuyorum bu şekilde. Perspektif ekranına geldiğim zaman View menüsünden kamera from seçtiğim zaman piksel kameram perspektif görünüşüne göre kendini ayarlıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bitti. Bir sonraki dersimizde kaplama ve render dersinde görüşmek üzere.